Arkadaşlar yüz üç level olduk. Biraz aşağı inelim dedik. Şöyle bir bakayım dedim piyasaya. Bileziğim yoktu. Şöyle bir tane Cennetin Gözü bilezik artı sekiz buldum. Bir K P, Şimşek on beş on, Hip Hop ve Derici üç. Derici kırık ama buradan derici isabet aldığımız için pek fazla önemi yok. Dericimizi yine yüz yapabiliriz. Şebnem falan. Fiyatı da güzel, uygun. Tekrardan satılabilir. Hızlı bir şekilde. Bunu alacağım. Para kattıkça daha iyilerini alırım inşallah. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi Lycan'ımız yüz beş level olacak. Şöyle sizlerle hemen yüz beş level olalım. iki üç canavar daha kesip doksan dokuz, yüz ve yüz beş. Hayırlı olsun. Birazcık böyle kasılalım. Fazladan X P olsun. B K falan okumak için lazım oluyor. Sonra aşağı inip altıncı yedinci efsane koyduğum, e, itemleri pazara atacağım. Nakit lazım. Daha eksik çok item var. Kask alacağım. Beceri hasarına karşı koyma küpe alacağım. Bir de ayakkabı alacağım beceri hasarına koş, koymaya karşı da. Neyse ben buna birazcık daha X P kasıp sonra aşağı indiğimde tekrardan kayıt alırım. Pazarımızı kurduk arkadaşlar. Bu beş on seksen dört M'de buz tılsımı çıkarmıştım. Onu da hemen alalım. Tombaladan çıkardım. O da hemen satıldı. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Belki almak isteyen olur. Bunlar ihtiyacım olmayan itemler. Pazarımız da burada. Haritadan aynı yerde eskisi gibi. Bunlar satıldıkça item almaya devam edeceğim. Şimdi bir küpe gördüm. Onu alacağım. Bir de ayakkabı gördüm. Onu da alacağım. Ondan kaydını alacağım hemen. Arkadaşlar, e, yakıt küpe düz bir tane artı sekiz dört ona kurmuş. Çok ucuz. Bunu alacağım. Zaten artırmalarım var. Kendim atacağım. Şöyle alalım hemen. Hayırlı olsun. Yani çok ucuzdu, o yüzden aldım. Ondan sonraki beş on yetmiş beş mi? Böyle devam ediyor altı bu. Ev sünü ben kendim atarım. Arkadaşlar piyasalara bakmıştım ben. Artı sıfırda bir buçuk K yapıyor. on kritik yedi bona falan kurmuştu. Bir de artı ikide de öyle bir şey vardı. O da yedi bondu. Şöyle artı altı okyanus bir buçuk K P kritik o. Mükemmel. Yani idarelik artı altı. Şimdilik idare ederiz bununla. İleride para kastıkça daha iyisini alırız. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar ee, altıncı yedinci efsun atıyordum boş itemlere. Şöyle bir şey yakaladım. kırk S T R'li. Onu da sizlere göstereyim dedim. Bu şu anda böyle yirmi won civarı. Bunun artısını basacağım. Bir de ateş on beş meleğlik bir şey gelirse bırakacağım. O, o zaman bir kırk kırk beş won civarı ederi olur. O yüzden satmıyorum bunu, şimdilik kalacak. Bunlar da aynı şekilde. Şuna efsun atmayı düşünüyorum. Şunu da idarelik kullanacağım. Bunlar da zaten almıştık önceden. Şuna da efsun atacağım. Bu da Razador falan idarelik kullanacağım. Şunu da belki satabilirim ileride. Neyse, bir hasar denemesine gidelim. yüz beş olduk. Şu item, şu pençemizi bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir metin bulduk. Şöyle itemlerimi göstereyim. Pek fazla bir şey yok zaten. Simyamızı açalım. Hiç zeka bug'u falan yapmayacağım. Şöyle hemen bir deneyelim bu çakır kuşuyla. Kaç vuruyoruz? beş bin dört yüz, on bin sekiz yüz civarı vuruyoruz. Şimdi bir de yeni pençemizi giyelim. Bir de onunla deneyelim. Çok güzel. bir buçuk K'ya yakın hasar artışı oldu. Daha itemlerimiz gelecek. Para kastıkça daha iyilerini alacağız inşallah. Daruk kemer falan kötü. on iki K şimdilik iyi benim için. Evet arkadaşlar, yarım bıraktığımız zırha efsun atmaya devam edeceğim. Güzel bir şey gelirse kalanları da şimşek tılsımına atacağım. Bir şimşek on beş S T R H P yanında. O şimşek on beş olsun da yanına da güzel bir efsun gelirse duracağım. Çünkü app'im kalmadı. Son efsunlar bunlar. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi canım. Hiçbir şey değişmedi. Sadece şimşekle çiftten on. Kötü. Kötü. Şimşek gözükmüyor. Şaka yapıyorum. Şimşek dört. Bir şimşek on beş görebilecek miyiz acaba?
Şuna baksana. Rüzgar on beş, on hip absorbe bir buçuk kayıp. Değiş. Şimşek on beş arıyoruz. Şimşek on beş, beş hip absorbe rüzgar altı. Şimdilik duracağım. Hele bakalım. Arkadaşlar şimdilik bu böyle kalsın. Eğer fazladan değiştirme nesnem falan olursa atmaya devam ederim ama idarelik şimdi kalsın. Şu iki tane kaldı. Bunları da şimşek tılsımı atayım. Düşüş yirmi, Zodyak otuz istiyorum. Düşüş on, Zodyak yok. Buna da bir şey gelmedi. Neyse idare kalsın bu şimdilik. Arkadaşlar, e, savaşçımda şöyle bir pet var. Petlerin fiyatı çok pahalı olduğu için şimdilik bunu kullanacağım. Nakliye kutusu aldım. Hemen onu savaşçıma verelim. Bunu tekrardan bir Lycan'ımıza verelim. Şimdi idareli ben bunu kullanacağız. Şeyi de Lycan'ı alalım. Şöyle açıyorum. on iki günlük temiz. Bunun tip altı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. G P'si de güzel. Aynen tip altı. Ben buna param oldukça, olduğu zaman bir de canavar eklerim. Beni bayağı bir götürür. Arkadaşlar, eee, şimdi Noel sandığı kastığım hesaplarda iki efsunları kullanacağım. Şu şimşek tılsımı için. Zodyak otuz ve yirmi düşüş gelirse çok iyi olur. altı tane miydi? beş altı tane var. Onların hepsini kullanacağım şimdi. Düşüş dört boş. Kötü. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bunda da iki tane varmış. Bunları da hemen atalım. Hadi ya bir, bir şeyler göster. Yok, bunda da gelmedi. Diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar bu hesapta da iki tane var. Bunlar da son. Artık geldi geldi gelmedi. Yapacak bir şey yok. Sandıkları açtığım zaman tekrardan atarım.
Yok, gelmedi. Elimde şöyle sekiz adet yavrucuk kutusu var. Ee, bildiğiniz üzere Sura'ya çıkarmıştım dördüncü kutudan. İnşallah bunda da fazla uzatmadan hızlı bir şekilde çıkarırız porkimizi. Açmaya başlayalım şöyle. Hatta bir bilgileri de açalım hemen. Tekte çıkmadı. Yaşam kutsaması. Yaşam kutsaması. Kutsama küresi. Küçülen kafa. Taş sanatı. Sen adamsın. Adamsın. Altıncısında çıktı. Hayırlı olsun buna da.